Selam arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir toparlanayım dedim. Çünkü hava bayağı kapalı bugün. Çok soğuk. Böyle öyle bir soğuk ki hani böyle keskin bir kar soğuğu falan olur ya, öyle bir soğuk. Umarım kar yağar. 2 senedir İstanbul'a kar yağmıyor ve gerçekten hasret kaldık. Böyle Mila da tam anladığı yaşlarda ya, o da istiyor işte kar yağsın falan. Geçen yıl bir Uludağ yapmıştık. Sevmişti yani, güzel. Size söz vermiştim, normalde haftada 2 gün buraya <laughs> video atacaktım. Aslında böyle sözünde durmayan bir insan değilimdir. Hatta hiç sevmem yani böyle bir şeye söz verip de onu yapamayınca üzülürüm kesinlikle. Ve sözümün hep böyle arkasında <laughs> durabilen bir insanımdır. Neden video gelmedi? Hemen onu açıklayayım. Şöyle sömestr'dı yani tatildi ve Mila ile bu tatilin böyle 15 günün tadını çıkarttık. Sevdiklerimizle birlikte olduk, işte etkinliklere gittik. Yani böyle dolu dolu geçirdiğimiz bir 15 gündü gerçekten ve hani daha çok böyle anda kalıp anı yaşamak istediğimiz günlerde. Haftacık size video atamadım ama döndüm, buradayım. İnşallah artık haftada 2 gün, çarşamba ve cuma olmak üzere haftada 2 gün video gelecek. Bizim sömestr çok güzel geçti. Böyle işte sevdiklerimizle olduğumuz, etkinlikler yaptığımız, gezdiğimiz ve şansımıza gerçekten hava da çok güzeldi. Böyle yani Ocak ayında ilkbahar gibiydi. Hava çok ılık. Siz neler yaptınız? Sizin sömestriniz nasıl geçti? Tatiliniz? Memleketine gidenler de oldu sanırım. Böyle sabah kalktım, hemen çamaşır makinesini açtım. Belki sesi geliyordur. Sonra bir duş aldım. Sonra dedim ki Müge birazcık toparlan. Modunu yükselt. Böyle hafif bir makyaj yaptım ve karşınıza geldim. Şimdi de içeriye geçeceğim. İlk salonu toparlamakla günümüze başlayalım. Bu bir günlük vlog olacak.
Çayı artık soyup değil de böyle kesip tatıyorum mandalinaları. Ya da portakalım varsa evde. Çok daha böyle aromasını <laughs> veriyor. Bir de yeşil çayı da gördüğünüz gibi artık toz yeşil çaya geçtim. Size de tavsiye ederim. Böyle kışın benim vazgeçilmez çayımdır. Sabahları yeşil çay. Normal çayı çok sevmiyorum. Yeşil çayın zaten faydaları da çok fazla olduğu için her gün mutlaka böyle bir kupa yeşil çayım vardır. Şimdi içeri geçiyoruz. Aldım yeşil çayımı. Bir dakika şurayı söndüreyim. Ve içeriye geçelim bakalım. Şöyle hemen mumumu yakmak istiyorum. Her gün şükrettiklerimi yazmaya çalışıyorum. Arada kaçabiliyor ipin ucu ama aklıma geldiğince her gün yazmaya çalışıyorum. Denize yazdığınızda hem böyle güne verimli başlamış oluyorsunuz, hem de ne kadar çok şükredecek şeyim var deyip böyle direkt modunuz yükseliyor. Yani bende öyle oluyor. Tabii siz böyle akşamları da yapabilirsiniz bunu uyku öncesi de. Ben sabahları yazmak bana daha verimli geldiği için ben sabahları yazıyorum. Gerçekten böyle yazarken fark ediyorum ki o kadar çok şükredecek şeyimiz var ki. Bir de neler yazıyorsun diye çok soru geliyor bana. Onu da böyle kısacık bir özetleyeyim. Neler yazıyorum? Uyandığıma şükrediyorum mesela. Evimin içinden gökyüzünü görebiliyorsam buna şükrediyorum. Camımı penceremi açıp da o temiz havayı içimi soluduğuma şükrediyorum. Gözlerimin görebilmesine, ellerimin tutabilmesine, sevmeye, sevilmeye şükrediyorum. Bunu çok sayabilirim. Bu böyle çok uzun. Hani böyle şükretmek deyince birçok kişinin aklına şu geliyor. Hani sahip olduğu işte eşyalar, sahip olduğu ne bileyim insanlar falan gibi. Öyle değil. Sahip olduğumuz bu beden, ellerimiz, ayaklarımız, kaşlarımız, kirpiklerimiz, ağzımız, konuşabildiğimiz ağzımız, dişlerimiz falan böyle yani çok bunu çeşitlendirebilirsiniz. Çünkü şu sorularla ben çok fazla karşılaştığım için bunu da söylemek istiyorum. Her gün şükredecek ne buluyorsun? İşte benim günüm hep aynı gibi. Hatta ben bunu böyle size vlog çekerken bir düşündüm bu sabah. Dedim ki vlog çekiyorum, evdeyim ve hani evde yapabileceğim şeyler kısıtlı ve neredeyse her gün böyle birbirine benziyor gibi. Ama hiçbir gün birbirine benzemiyor arkadaşlar. Aslında her gününüz aynı geçiyor gibi hissediyorsunuz ama hayır, geçmiyor.
Yani siz bir gün daha büyümüş oluyorsunuz, bir gün daha yaşlanmış oluyorsunuz. Yani hayatınızdan bir gün daha gitmiş oluyor. O yüzden her gün aynı değil. Eğer ki günleriniz hani birbirine benzer ve gerçekten böyle hani rutin şekilde ilerliyorsa bu çok büyük bir şükür sebebidir zaten. Hani hemen bir şükretmeniz gerekiyor. Hani çok şükür ki günlerim rutin bir şekilde ilerliyor. Bir kaza gelmedi başıma, bir bela gelmedi. İşte kötü şeylerle karşılaşmadım. İyiyim, sağlığım yerinde, sevdiklerim yanımda gibi. Böyle şeylere de şükredebilirsiniz. Ben şimdi yazmaya başlayayım şükrettiklerimi. İlk olarak bir tarih atmakla başlıyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Aslında her yeni bir gün bize verilmiş koskoca bir 24 saat. Yani bir tık böyle bu yönünden de bakın bence. Bir kargom geldi ve açtım neydi <laughs> diye bakmak için. Şimdi size de hemen göstereyim. Hop. Mila'ya bebekliğinden beri, ben ek gıdaya geçtiğinden beri beni takipteyseniz zaten biliyorsunuzdur. Bu makarna lütfen ürünlerini ek gıdaya geçtiğinden beri Mila kullanıyorum. Böyle alıyorum ara ara. Bu kakaolu keçi boynuzlu şekersiz puding karışımı. Böyle hani isterseniz şeker ekleyebilirsiniz ama böyle alt işte böyle 8-9 aylıksa falan şeker eklemeyin <laughs> bence. Daha büyükse çocuğunuz artık böyle şeker falan tadı aldığı için şeker ekleyebilirsiniz ya da şeker yerine farklı şeyler de koyabilirsiniz içerisine. Böyle bunların arkasında yazıyor nasıl yapacağınız, içerisinde neler var, nasıl yapacaksınız, paketin içerisinden kaç tane çıkar falan hepsi yazıyor yani. O yüzden çok seviyorum bunu. Şey diyebilirsiniz, Mila büyüdü artık niye böyle şeyler alıyorsun falan. Benim gözümde hala bebek falan diyormuşum. Alıyorum ya böyle ara ara. İyi oluyor çünkü. Sebze çeşnisi. Böyle çeşitlilik yapıyorum yani. Mesela okuldan geldiğinde atıyorum. Çok aç değil karnı. Hemen böyle bir puding, hani hazır pudinglerden alıp hazırlayana kadar bunlardan alıp da hazırlamayı tercih ediyorum Mila'ya. Bu da kesme erişte. Böyle Mila erişte tarzı şeyleri çok seviyor, makarna gibi. Bu da böyle brokoli ve havuçlu sebze çorbası. Normalde ben Mila'ya brokoli çorbası çok yapıyorum. Ama işte bazen şey oluyor. Hani böyle birden istiyor ve o an hani brokoli bulamıyorum, <laughs> evde olmuyor falan. Bu benim için çok kurtarıcı oldu. Daha önce de almıştım. O yüzden şimdi sipariş verdim. Hani böyle aniden isterse hemen böyle çırpıp karıştırıp 10 dakikada hazır olabilecek bir çorba yani çok kurtarıcı. Ve şöyle bir indirim vardı. %50 indirim var tüm ürünlerinde. Sizin için videonun altına linkini mutlaka bırakıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar siz de. Böyle biraz gevezelik yapasım var. <laughs> Böyle konuşasım var biraz. Mila sabah şey diyor okula giderken. Anne biraz biraz konuşalım mı? Sohbet edelim mi? Ya da böyle işte yataktan kalkmadan önce veya uyumadan önce bir şeyler yapmanız. Hadi biraz sohbet edelim mi? Hadi biraz konuşalım mı? Bir de bu ara şu var. Çok gülüyoruz buna genel olarak. İşte mesela oturuyoruz birden derken hadi bir kafeye gidip de kahve içelim. <laughs> <laughs> Ya sen 5 yaşındasın. Kafeye gidip de kahve içmekten ne anlıyor olabilirsin yani. Gerçekten beni çok güldüren bir kız. Tatlı bir kız canım. Benim en, en, en büyük şükür sebebim gerçekten. Şimdi şükrettiklerimi yazıp sonrasında da kurutmadan çamaşırları çıkartmıştım. Onları katlayıp kendime bir kahvaltı hazırlayayım. Çamaşırları katlamaya gidiyordum ki yine bir kargo geldi. Rıza'nın kargosu. Bakalım ne almış. Birlikte açalım. Yani bakın şöyle bir kutu içerisinden ne çıkabilir sizce? <laughs> Çorap. Neden böyle çorapları hep güzel güzel kutularda gönderiyorlar sanki böyle içerisinde çok büyük bir şey varmış gibi. Bu arada ben alırken de böyle oluyor. Ya mesela çorap alıyorum bir markadan, böyle kutu içerisinde <laughs> geliyor. Ama atıyorum işte farklı bir markadan işte kazak alıyorum, bir şey alıyorum. Böyle hiç kutuda gelmiyor. <laughs> Zara hariç, Zara da kutuda gönderiyor. Böyle çoraplar var. Çoraplar almış. Dün bir temizlik yaptım evde arkadaşlar. Gerçekten böyle hani fazlalık, böyle fazlalık olduğunu düşündüğüm ne varsa hepsini ayırdım. Mila'nın oyuncaklarından da çok ayırdım. Kendi kıyafetlerinden, işte Rıza'nın kıyafetlerinden falan atılacakları attım. Ya da böyle hani tam verilecek gibi değil birine ama çok atılacak gibi de değil olanları da şey yapıyorum ben, böyle güzel poşetliyorum. Çöpün kenarına koyuyorum. Ben böyle hani çok yeni olan ama artık işte Mila'nın özellikle küçülmüş olanlarını satıyorum genelde dolap hesabımdan. İşte böyle kendimin tertemiz kullandığım ama artık böyle hani giymek istemedim veya dolabımda bir süredir, uzun bir süredir durup ben onu giymemişsem böyle temiz olanları da, böyle çok temiz ve giyilecek olanları da satıyorum dolap hesabımdan. Dün de ciddi bir temizlik yaptım ve böyle işte Rıza'nın giymediği çoraplar, işte böyle uzun falan çorapları giymiyordu. Hepsini topladım bir güzel gönderdim. <laughs> Bayağı çorapsız kaldı. O yüzden de hemen çorap <laughs> siparişi vermiş. Böyle minik bir gerekli ya da gereksiz bir konuydu. Şimdi sizi alıyorum ve çamaşır katlamaya gidiyoruz. Koridorum ne kadar karanlık. Çünkü hava bayağı bir karanlık. Geldik. Çamaşır katlamaya geldik. Ütü bugün mü yapsam, yarın mı yapsam? Yarın ya da diğer gün. Temizlik videosu da çekmeyi düşünüyorum. Acaba ütümü temizlik videosuna mı saklasam? Yoksa bugün mü yapsam bilmiyorum. Çünkü çok ütüm yok. Dün ütü <laughs> yaptım çünkü daha. Ama böyle bir iki parça bir şey var ütülenecek. Olmadı bekleyeyim. Temizlik videosunda onu da ayarlarım. Yani temizlik videosuna bırakayım da ütüyü.
Çamaşırlarımı katlayayım. Böyle. Yaşım geçtikçe mi bilmiyorum, fikirlerim değiştikçe mi ama fazla eşyaya tahammülümün olmadığını fark ettim. Özellikle Mila'nın odası beni çok rahatsız ediyor. Çünkü çok fazla oyuncak var. Hem biz almışız hem de böyle işte hediye falan gelmiş ve çığırından çıkmış olay. Fakat şöyle bir problem var. Hani kaldırayım ya da işte vereyim ihtiyacı olanlara veya hani ne bileyim verilecekleri vereyim, atılacakları atayım falan. Zaten kırık falan tutmuyorum ama Mila çok oynuyor oyuncaklarıyla. <laughs> Yani gerçekten odasında ne kadar oyuncak varsa hemen hemen hepsiyle oynuyor. Mesela bir oyuncak kutusunda şey var, mutfak eşyaları var. Ve hani böyle işte bazen pastanecilik oynuyoruz, işte evcilik oynuyoruz falan. O mutfak eşyalarının hepsiyle oynuyor çocuk yani. Kaldırayım diyorum böyle. Hatta dün girdim işte odasına, birçok şeyini ayırdım. Diyorum ki hani kaldırayım, mesela bir bebek geliyor elime ve diyorum ki bu bebekle oynuyor. Bakıyorum başka bir bebek. Diyorum ki bu bebekle de oynuyor. İşte bu bebek de şurada oynuyor. Bu bebek de böyle oynuyor. Bu bebeği şöyle değerlendiriyor falan. Hani çocuklar çok oyuncakla oynamaz diye bir şey vardır ya. Yok yani benim çocuğum oynuyor arkadaşlar. Gerçekten oynuyor. Bu yüzden de böyle elemek çok zor oldu dün oyuncakları. Ama yine böyle kocaman bir poşet gitti yani. Böyle bir ferahladım, bir ferahladım anlatamam. Bence bu videodan sonra siz de yapın. Böyle geçin dolabınızın karşısına ve bakın. Ben bu eşyamı ne kadar süredir giymiyorum. Yani böyle 2 aydır falan giymiyorsanız bence daha hiç giymeyeceksinizdir. Çünkü benim de öyle eşyalarım vardı ve hala da var bir iki tane böyle kıyamadığım. Giymiyorum mesela, giymemişim uzun bir süre. Giymeyeceksin, bu belli bir şey. Hatta bu takımı da kış boyu hiç giymemiştim. Alt tarafa koymuşum. Bugün dedim ki benim şöyle bir takımım vardı. Ben onu bir giyeyim bakalım. <laughs> İçinde güzel, iyi hissedecek miyim? Bugün giydim ve iyi hissediyorum yani. Çünkü geçen yıl almıştım bunu ve sevdiğim de bir takım. Ama mesela bu sene hiç giymemişim. Böyle bakın yani dolabınıza. Ben bunu giyiyor muyum? Giyecek miyim? Giyeceksin gibi geliyor. Bana da öyle geliyor. Mesela geçiyorum diyorum ki giymemişim. Çok uzun zamandır giymemişim. Belki bir yıldır giymediğim kıyafetim vardır. Ama diyorum ki anısı var. Anısı var ya. Kıyamıyorum. Anısı var. <laughs> Bu yüzden bile atamadığım çok eşyam vardı. Vardır yani. Mesela çeyizler. <sighs> Çeyizler, çeyizler. Bu konuya hiç girmesem mi bilmiyorum ama ya evlenirken gerçekten harıl harıl çeyiz yapılıyor. Benim de çok çeyizim var. Bazanın altında duruyorlar. Ben mi kullanmıyorum? Kullananlar var mı? Dantelli şeyleri kullanmıyorum. Yani duruyor.
İşte böyle oyalı moyalı bilmem neli havlular misafirlerim gelince koymaya çalıştım. Onlar boncuğu düşecek bir şey olacak falan. Elimde yıkayayım, ay makineye atamam falan oluyorum. Elimde yıkadım işte hijyenik oldu mu problemi yaşadım. Ve artık böyle hani insanlar havlu da koyulmuyor yani. Gel, size gelindiğinde Serpa'nın kağıt peçetelerinden kullanıyorum. Biz kendimiz de öyle kullanıyoruz. Onlar öyle kullanılmıyor. Çetik, bir sürü çetik var çeyizimde, bir sürü. Yani gerçekten ben artık şöyle düşünüyorum. Hani görünsün diye yapılan bir şeyler. Eskisi gibi bence kullanılmıyor çeyizler. Yani o yüzden böyle kızlar, evlenecek kızlar varsa şu an beni izleyen, çok da çeyiz yapmayın. Yani öyle hem uğraşmayın hem de paranızı vermeyin yani öyle şeylere. Daha çok böyle işinize yarayabilecek, kullanabileceğiniz mesela nevresim takımları bol bol alın. Çünkü bence çok sık kullanılıyor. Hani çeyiz yerine daha çok keşke nevresim takımı alsaymışım. Yastık kılıfları çok alın mesela. Yani böyle şeyler alın. Telli küpürlü bilmem neli yatak örtüsü. Ya gerek yokmuş ya. Gerçekten <laughs> gerek yokmuş. Yani buradan evlenecek olan arkadaşlara da söylemiş olayım. Kendime bir kahvaltı hazırlayayım. Yine bir yerlerde görüşürüz. <laughs> Öğretmenim çocukları ne hazırlayayım? Siz bana getirin, ben hazırlayayım.
Hocam de.
Hocam ben çocukları ne hazırlayayım? Siz bana getirin, hazırlayayım.
Biraz işte.
Tamam. Siz getirin hocam, ben hazırlayayım. Mile okuldan almaya gittim. Geldim. Böyle bir soğuk olamaz. Kesin kar soğuğu. Bakın gittim direkt bir şöyle sivit giydim üzerime. Çünkü o kadar üşüdüm ki. Değil mi Mila? Çok soğuktu. Gerçekten hava çok soğuktu. Kesin kar geliyor. Ben söylemedi demeyin yani. Bu hava kar havası. <laughs> Çok istiyorum yağsın ya. Gerçekten yağsın. Şöyle güzel güzel alayım kahvemi elime.
Evet.
Oturayım şöyle camımın kenarına, izleyeyim kar yağışını. Ben çok seviyorum kar yağışı izlemeyi. Tabii ki dışarıda olan herkese Rabbim yardım etsin. Geldik mi? İşte klasik gelince biraz oyun oynuyoruz. Oyun oynayacağız şimdi de. Oynuyoruz yani. Hocam! Bu ara gündemimiz öğretmencilik, sınıf falan. Şimdi yardımcı öğretmenim ben. Geçenlerde bir videoda da öğrenci olmuştum. <laughs> Yine öyle size denk gelmişti. Hocam! Hoca gitti. Hocam! Şu kız çok ağlıyor.
Ama ki o kız daha gelmedi bari.
Ha, daha gelmedi, tamam. Hocam ne hazırlayayım çocuklara ben?
Ay.
Verin hocam, bu havaların hali ne olacak hocam? Çok soğuk. Soğukta bile çocuklar okula geliyorlar.
Ay.
Bir şey yazmışım. Okuyayım mı şunu? Geçici bir hayat bana kalıcı zarar veremez.
Yani bunu kendime hatırlattığım iyi oldu. Çok güzel, bir daha okuyayım. Geçici bir hayat bana kalıcı zarar veremez. Bazen böyle bazı şeylere çok takıldığım noktalar oluyor. Ben böyle çok takıyorum gerçekten. Böyle zamanlarda kendime hatırlatmalık, sizin de kendinize hatırlatmalık.
Bir kadar kağıt çekip de gelebilir misin?
Tamam hocam, öyle yapayım.
Hadi.
Hangi kağıdı çekeyim bilgisayarda?
Doğru.
Tamam. Ben yardımcı öğretmenim ve gidiyorum bilgisayardan kağıt çekmeye. <laughs>
10, 0 ve patmonu tuşunu yap, tamam mı?
Tamam hocam.
Bir şey yapmıyor. Bir zaten bir kağıt yer kendisi alıyor, sonra çekiyor, geçiyor sınıfa.
Tamam hadi o zaman mahsuptan getirmişim, bir daha kalkmayayım.
Ama daha çek.
Biraz ısınayım çocuğum. Çok üşüdüm ya.
Tamam. Ben çekerim. Sen yazı yazsana buraya.
Tamam olur. Ne yazayım?
Bir istediği. Peki bir yazı daha.
Tamam. Çok güzel.
Artık onu yapabiliyorum.
Ay. Ay. Ay koltuğum lekelendi. Aa, hadi bir ıslak mendil getir de onu sil bebeğim.
Anne ama oyun bittikten sonra.
Okey ama unutma onu, tamam mı?
Ben kağıt çekip de diyorum. Çocuk yere bak.
Tamam hocam.
Ben de kağıt çekip de geliyorum. Yetimde bir çizdim.
Aa.
Oyunumda çok iyiydi. Hala yapabilir misin bundan?
Neden?
Çünkü sevmiyorum.
Bakın mis gibi portakallı enginar çorbası yaptım. Dün. <laughs> Bugüne de kaldı tabii. Ama benim güzel kızım sevmiyorum diyor şu güzel çorbayı. Çok faydalı. Hadi iç de bir göreyim nasıl içiyorsun. Güzel güzel.
<laughs>
Mila'ya verelim brokoli çorbası. Her gün brokoli çorbası yapayım, içer.
İzliyorum.
Brokoli çorbasından başka bir şey seviyor musun? Mercimek sevmiyor.
Çocuk
Domates çorbası sevmiyor. Enginar çorbası sevmiyorsun. Tavuk çorbası sevmiyorsun. Daha ne var ben bilmiyorum. <laughs> Ha, şehriye çorbası falan da içmiyor.
ben bu kez seviyorum.
Bebekken inan ki Mila hepsini içiyordun.
Hı?
Evet. Bebekken hepsini çok severek içiyordun. Hadi iç bakalım çorbanı. Ve makarna lütfenden kuskus yaptım Mila'ya, renkli sebzeli.
<laughs>
Onu çok seviyor. Hadi güzel güzel içer misin çorbanı bir tane? Şimdi birlikte çorba içeceğiz.
Sen içmiyorsun.
Tabii ben bayılıyorum yani bu çorbaya.
Ben bayılmıyorum.
Gerçekten çok güzel.
Bayılmıyorum.
Biliyorum bayılmadığını. Ama çok güzel bir çorba bence.
Çok eşki.
Ekşi değil, portakal var içinde.
O bana eşki geldi biraz.
Tamam, peçeteyle siler misin ağzını? Akşam için yeşil mercimek yapacağım. Ne çabuk akşam oluyor gerçekten. Sürekli söylüyorum bunu bu ara ama gerçekten zaman çok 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 hızlı. Yani bende hiç olmadığı kadar hızlı geçmeye başladı. Öncesinde biraz haşlıyorum. Sonra yapacağım. Arkadaşlar günün ikinci kurutması çıktı. Şimdi bunları katlayayım. Mercimek de haşlansın. Sonrasında da yemek yapmaya geçeceğim. Yemek olurken de bir kahve molası vermek istiyorum. İnşallah. <laughs>
Bir tanem hani bak yardımcı olmak için.
Yemeğim ocakta. Şimdi bana bir kahve molası. Yanına da hemen su alayım. Ay. Yemeğim pişene kadar ben de kahve keyfimi yapayım. Sonrasında da zaten akşam yemeği hazırlarım. Mercimeğin yanına pilav ve şöyle bol salata yapmayı düşünüyorum. Şöyle iki ceket almıştım size. Onları göstermek istiyorum. Biri bu. Zara'ya gidip tüm indirimli ürünler içerisinden indirimsiz ürün almam da <laughs> biraz çok. Kodunu şöyle göstereyim ben size. Gözükecek mi burada? Yani bunda indirim yoktu, onu söyleyeyim ama çok beğendim. Yani indirim var diye bir bakayım dedim. Ama yoktu bunda. Şöyle. Bu da Converse'in. Biraz salaş, bu small bu arada. X small'unu mu alsam dedim ama böyle bence bunun bir tık salaş durması daha hoş bence. Öyle. Miracığım çok sürme, tamam mı?
Tamam.
Bu da böyle. Nasıl, beğendiniz mi?
Miloş'um, su verebilirim istiyorsan sana.
Sağ ol ya.
Duş alacağım da. Gel.
Çok pis kokabiliriz yani. Bugünkü market alışverişimizde <laughs> neler var videosu. Rıza bir şeyler almış ve göndermiş eve. Mila da buzluğa böyle küçük küçük sular yapıyor. Sonra buz koyuyor içerisine ve ruj sürmüş dudağına gördüğünüz gibi.
Ye ye ye.
Güzel de sürmüş.
Babası ne?
Neyse bakalım neler çıkıyor poşetimizde. Portakal.
Ne?
Evet, gerçekten kışın çok tüketiyoruz.
<laughs> Yummy.
Zaten ben her gün yeşil çayda da mutlaka içerisine koyuyorum.
Yummy portakal.
Bana cips almış.
Ben sevmiyorum.
Canım düşünceli kocam.
Anne ben sevmiyorum böyle cipsi.
Krema göndermiş. Bunu dolaba koyar mısın bir tane? Yine cips. Bana bana bana.
Soğutucu mu?
Kızına da bir şeyler almış. Evet, şunları da koymam lazım dolaba bir tane. Bunları da sana almış. Şurada bir şeyler almış. Al bakalım. Kendisine de bir şey almış tabii ki. <laughs> Al bakalım.
Evet. Şunu yapayım.
Tamam. Böyle sade soda seviyorsanız diye göstereceğim şimdi size. Bu arada bu markayı alıyor. Sevmiş, ben sevmiyorum sade soda, o yüzden ilgilenmiyorum. <laughs> Kullanmıyorum yani. Neyse, ben şimdi akşam yemeğini hazırlayacağım. Yemeklerim hazır. Sadece yanına şöyle güzel bol yeşillikli bir salata yapmak istiyorum.
Kendisini de düşünmüş. İçim yanıyor. İçim yanıyor. Sıkma. Niye nakınıyor? Niye nakınıyor? Anne oyuncak uçak yerimden bir tanesi çok kesiyordu ya. Yanıyor içim. Niye onu kesmiyorsun? Koyayım ve de.
Bence de kullan. Evet, üçümüz de düşünmüş. Canım kocam. Kocam da kocam. <laughs> Kocam da kocam değil mi Mila?
Kocam da kocam.
Üçümüz de düşünmüş. Neyse. Videoyu da burada kapatayım arkadaşlar. Çünkü şarjım bitiyor. Şimdi bunları yerleştireyim ve... Aa, şu da mı var?
Şurada.
Ay evet, bu da var. <laughs> Bunu da göstereyim bari. Bir paket makarna ve bir de un var.
Makarna. Bakayım. Ama.
<laughs> Sen artık şu rujunu sil lütfen. <laughs> Sil lütfen, sil, çok kötü. Güzel mi olduğunu düşünüyorsun? Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok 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 canım olacağım. Neyse, şimdi bu hızlıca marketi <laughs> yerleştirip hemen yemek hazırlayayım. Acıktık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.